Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Venezuela dersleri üç. Muhalefet. Emre Kongar. dokuz Ocak iki bin yirmi altı. İç cepheyi tahkim etmek için muhalefet de etnikçilik, dincilik ve mezhepçilik üzerinden bölücülük yapmamalı, bağımsız cumhuriyeti tehlikeye atacak iç ve dış süreçlere destek vermemelidir. Ayrıca, dünkü yazımda belirttiğim sekiz konuyu sürekli olarak gündemde tutmalı ve o konulardaki eleştiri ve önerilerini toplumla paylaşmalıdır. Bugün ülkemizin emperyalizmden ve iktidardan kaynaklanan altı temel sorunu vardır. İç cephenin güçlendirilmesi bu sorunların çözümüyle sağlanır. Birinci sorun, devlet yapısı tahrip edilmektedir. İkinci sorun, nüfus yapısı tahrip edilmektedir. Üçüncü sorun, doğal yapı tahrip edilmektedir. Dördüncü sorun, adalet ve güvenlik tahrip edilmektedir. Beşinci sorun, geçim sıkıntısı topluma egemen olmuştur. Altıncı sorun, geleceğe güven ve umut kaybolmuştur. Birinci olarak, devletin tahrip edilmesini engellemek için anayasayı, bağımsız ve üniter cumhuriyeti, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini savunmak, muhalefetin ilk ve en önemli görevidir. Her an, her yerde bu görev yerine getirilmelidir. İkinci olarak, nüfus yapısının tahribini engellemek için A. Sığınmacılar sorunundaki yanlışları sergilemeli ve çareleri açıklamalı. B. Çağ gerisi dogmatik eğitimin yanlışlarını, tarikat ve cemaatlerin eğitime müdahalelerinin kötülüklerini açıklamalı, çağdaş bir eğitim modeli önermeli ve bunları toplumla sık sık paylaşmalıdır. Üçüncü olarak, muhalefet ülkenin doğasını korumak için, kentsel, tarihsel ve doğal alanlardaki yağmayı, doğayı tahrip eden santral inşaatlarını, altın gibi maden arama etkinliklerini ve bütün bir Trakya'yı mahvedecek olan Kanal İstanbul projesi gibi girişimleri engellemeye çalışmalıdır. Bu konulardaki yanlışları ve yapılan tahribatı, o yörelerde yaşayan insanların protestolarıyla birlikte sık sık kamuoyuyla paylaşmalıdır. Dördüncü olarak, toplumun adalet duygusunu tahrip eden çarpıcı örnekleri tekrar tekrar anlatmalı, haksızlık ve hukuksuzlukları, yargı mekanizmasına müdahaleleri bütün ayrıntılarıyla kamuoyuyla paylaşmalıdır. Beşinci olarak, ekonomik ve mali iflas, yüksek enflasyon, vergi artışları, şirket iflasları, işsizlik, özellikle büyük emekçi ve emekli kitlelerinin derin bir geçim sıkıntısına düşmesine yol açtığı için, pahalılık sorunları ve ekonominin düzeltilmesi için önerilen mali ve ekonomik projeler toplumla sık sık paylaşılmalıdır. Altıncı olarak, muhalefetin en önemli görevlerinden biri, toplumun seçime bağlı olan değişim ve gelecek umudunu diri tutmaktır.
Bu amaçla değişime yönelik proje ve programlarını sık sık açıklamalı, seçim güvenliğini sağlamak için yaptıklarını anlatmalıdır. Özetle, muhalefet, iç cepheyi güçlendirmek için etnikçilik, dincilik ve mezhepçilik üzerinden ayrımcılık ve bölücülük yapmamalı. Hem birbirleriyle hem de sendikalar, meslek odaları ve demokratik toplum örgütleriyle bağımsız cumhuriyeti korumak için işbirliği yapmalı ve mitinglere ek olarak televizyonlar ve gazeteler gibi iletişim kanallarını açık tutmaya ve iyi kullanmaya çalışmalıdır.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.